Sen her zaman bunun onuru ve gururuyla yaşa.
Sen.
Sana aydın olmayı, medeni olmayı biz bahşettik. Bize borçlusun. Seni kurtaran biziz. Sana izzetini ve şerefini biz verdik.
Biz olmasaydık tek başına namusunu ve onurunu koruyabileceğini mi sanıyordun? Sana bahşettiklerimizi sorgulamak ne haddine?
Kusura bakma. Senin hakkında neyin doğru olabileceğini kimse bizden iyi bilemez. Senin yerine her şeyi biz düşündük.
Ne giymen gerektiğinden, ne bilmen gerektiğine, geleceğini, çocuklarını nasıl eğitmen gerektiğine kadar neye ihtiyacın varsa sınırlarını senin için belirledik.
Senin dostunu da düşmanını da biz belirleriz. Sen seçemezsin. Sadece kabul edersin.
Sana silah doğrultandan çok bize alternatif konuşandır düşmanın.
Hakkımızda ters konuşuyorsa ailen de olsa senin düşmanındır.
Ne ailesi? Bizden önce soyun sopun belli miydi ki? Öncesini biz sildik, yenisini biz verdik.
Eleştirme hakkını kendinde bulup haddini aşma. Kiminle neyi görüşeceğimizi sana soracak değiliz.
Eğlenirken, göbek titretirken, kiminle nerede ne yiyeceğimizin planını yaparken sana soracak değiliz.
Bize ne yapmamız gerektiğini sen mi söyleyeceksin? Eleştiriler bizi etkilemez, sadece seni küçültür. Bizim bize itaat eden senin gibi milyonlarımız var. Peki bizim sana verdiklerimizin haricinde senin neyin var?
Biz olmasak Yunan sana neler neler yapardı.
Senin korumasını bilmediğin namusunu şerefini sana bahşedenler olarak bize itaat etme hakkını sana vermiş olmamız bile bu dünyada seni onurlu kılmaya yeter.
Bununla gurur duy ve üç dört kuşaktır diyerek bununla övün.
Aranızda bize ve sistemimize karşı baş kaldıranlar olursa sakın aranızda barındırmayın.
Onların hepsi beyni yıkanmış cahillerdir. Söylediklerine asla kulak asma.
Her sabah okullara girmeden önce sizlerle bir sözleşme yaptık. Bize defalarca ant içti.
Biz size insanlığınızı, aydınlığı ve onurunuzu verdik. İradenizi ve geleceğinizi bize bağladığınızın sözünü sizden defalarca aldık.
Haddinizi aşmayın ve size sizin için açtığımız heykellere hürmet ederek sadakatinizi bize gösterin.